O isim o duyguyu yaşamayı, e, yaşama enerjisi veriyor. Yani hayatında hep bir şeylerden emin olmaya çalışıyor.
Allah Allah.
Kadın
Evet, biraz önce dediğim gibi yani Gül ismi mesela. Gülüm, Gülümser hani vardır Gülümser Hanım. Ben duymuşumdur. Evet. Ama aksine.
Gül,
Hı.
yani Gül isminin enerjisi zorlar. Onun dışında Ateş ismi agresif bir karakteri, karakter verir.
Benim torunumun ismi dur Ateş. Ateş benim torunumun ismi. Söyle bakayım.
Agresif bir enerji verir ona. Hiperaktif ve ag- agresif bir enerji verir.
Ay,
Ateş yakıcıdır. E sen şimdi mesela şöyle düşün. E, ateş diyoruz değil mi? Ateşin bir enerjisi var. Ateşi iki şekilde değerlendirebiliriz. Bir, yok edici bir güç, bir ısıtıcı bir güç. İşte buradaki dengesizliği yaşarken nasıl bir denge kuracak? Nasıl o dengeyi sağlayacak? Yani isimleri, Kaya ismi koyuyorsunuz mesela. Kaya.
Aslında evet. Mesela şey benim oğlumun ismi de e, ben doğduğunda ona Mirant hani yemin, büyük yemin anlamında bir isim koymuştum. Sonra düşündüm işte yurt dışı falan zorlanır yurt dışına gittiği zaman. O zaman düşündük ve nitekim de oldu. Bak düşünceler gerçekten hayata önüne hemen pat diye çıkarıyor. Şimdi oğlum yurt dışında ve ismi o zaman Mirant'ı Mira attı nüfus kağıdında Ant, D L. Ant, yemin.
E, şöyle bir şey yaşar Ant. Şimdi Mirant'ı verdin ya, o enerjiyi ona kit- kitledin aslında. Onun üzerine yapıştı o. Yani siz her ne kadar Miran'ı silseniz de o enerji ona yapışmış durumda.
Hı.
Çünkü halen onun üzerinde. Ant ismi şu zorlukları yaşar. Hep bir şeylerin mücadelesini verir ama son anda bir şeylerden çok kolay vazgeçebilir.
Ama ön ismi de Güngör. Güngör Ant.
Fark etmiyor.
Hmm.
Güngören. Ben şimdi mesela şu anki karakteristik özelliğini konuşuyoruz. Diyorum ki işte Ant ismi çok mücadele eder, bir anda her şeyi bırakabilir, bir anda vazgeçebilir, bir anda gidebilir, bir anda gelebilir. Gelgitleri çok fazla olur. Evet, denge kurabilir ama dengeyi kurarken ruh hali onun e, gidiş akışını çok fazla etkileyebilir. Çok güçlü bir enerjisi var, karakteri çok güçlüdür ama çok küçük bir e, durum onu çok büyük bir psikolojik sıkıntıya sokabilir.
Hmm. Ay aman sokmasın. Aman güzel şeyler.
Bu bir olasılık.
Ay isimler aslında bak bilmeden tabii ki koyduğumuz isimler. Bunlar mesela işte bütün hayatımızı etkiliyor. Ya evliliklerimiz. Sana pek şöyle danışanlar oluyor mu Şükrancığım? Ya ben hep Şükran'ım yani ne yapayım sevgi.
Yani hiç içinden geldiği gibi, içinden geldiği gibi hiçbir kurala bağlı kalma.
Mesela evlilik öncesi sana gelip de ay işte benim adım şu, ben işte Gülten Hasan'la evleniyorum.
Ya şöyle, genelde duygular işin içine girdiğinde öyle şeyleri insanlar çok duymaya hazırlıklı olmuyorlar.
Evet.
Yani ona çok e, e, sıcak gelmiyorlar. Ne zaman ki bina inşa ediliyor, bu sefer binada çatırdamalar olduğu zaman yama nasıl yapılıra geliyorlar.
O zaman da işte biraz geç. Ama işte bunu da bilmiyoruz ki, bak şimdi isim analizi. Ben de programım olmasa gerçekten isimlerin bu kadar hayatımızı etkileyeceğini bilemezdim.
Şöyle söyleyeyim, e, işletmenin adı bile et- enerji olarak etkiler.
Evet.
Sadece kişilere isim verirken yapmıyoruz bunu. Herkesin e, işte bir işletmeye bir isim veriliyor. Onun da bir enerjisi var.
Ya mesela en güzel mesela işte pozitif, yani nasıl bir isim olmalı ki o iş yeri işte bol kazançlar elde etsin, işi gücü rast gitsin ya da hangisi olum?
O enerji ya aslında şöyle dedim ya, ruhun ruhun enerjisiyle ismin enerjisinin uyumlu olması gerekiyor.
Ha, ben bu arada o kadar çok da yorum var ki onlara da bakıyorum.
Yani bu Yani ismin enerjisiyle ruhun enerjisinin bütün olması gerekiyor. Eğer birbirini tamamlayamazsa orada sıkıntı çıkıyor zaten. Ee, ve seni biz yayındayken hatırlarsan mesela videoları halen bende var. İşte adam mesela ismini söylüyor, babasının olmadığını orada hissediyorum.
Ben de var.
Çünkü ona o e, sorumluluk enerjisini veren bir isim verilmiş. Aslında bazen fark, e, bir de şöyle bir şey var. Genetik olarak isimlerin işte anneanne, e, dede, e, babaanne isimlerini çocuklara aktarırken bence onların kaderlerini de aktarıyor. O enerjiyi aktarıyorlar.
Hmm.
Farkında olmadan.
Aa, yani büyüklerimizin tabii ki o bizde adettir hani Türk milletinde büyüklerimizin ismini, dedelerimizin, babalarımızın.
Yani ama işte konan ismin enerjisinin o bebeğe yansımasını da hesaplamak zorundasın. Çünkü onu miras olarak aktarıyorsun.
Hmm.
İsmin enerjisiyle karakteri de yansıtıyor. Dedik ya hani orada e, mesela işte değişik isimler var. Mesela surelerin isimlerini koyduğunuz zaman o çocuklar onu kaldıramayabiliyorlar. Mesela Muhammed ismi ağır bir isim enerjisidir. Hayatı kolay kaldıramayabilir. Çünkü Peygamber Efendimizin ismi onun yaşadığı dönemle bizim yaşadığımız dönem ve bedensel enerji, onun ruhun enerjisiyle beden enerjisi e, şu anki çocuklarımıza koyduğumuz isimleri taşıyamayabilirler. Hata yapabilirler, yanlışa düşebilirler. Bazen pozitif enerjisi olan, ağır enerjisi olan isimler bedende yanlış hatalar yapılmasına da sebebiyet verebilir. Yani o yüzden kişisel baz almak gerekiyor.
Ne?
Hani şu ismi diyemez. Mesela Sibel sen de e, artı eksi enerji yaratırken başkası da tamamen pozitif yaratabilir. Ya da tamamen negatif yaratabilir. Çünkü doğum tarihi farklı, e, kaderde öğrenmesi gerekenler farklı. Bir şekilde aslında isimler o doğduğumuz İki isim koymak doğru mu?
Evet.
Ee, iki ismi koymak bana göre o isimlerin enerjisiyle alakalı. Biri artı biri eksi ise eksi her zaman artıdan daha güçlü bir enerji yayar.
Ay Sevgim bir dakika. Ee, Kurban Akar benim yapımcım, canım yapımcım Yaşama Dair'in. Evet. Kurbanım, Havvam, öpüyorum ikinizi de. Aa, Kurban ismi, dur Kurban'ı sorayım ben. Canım kardeşimin ismini.
Ya kurban adı üstünde hep birileri için bir şeyler yapmaya mücadele eder ama kimseyi de mutlu edemez.
Ay,
Çünkü en büyük sorunu, en büyük sorunu hep başkaları için, hatta erken yaşta sorumluluk alma ihtimali çok yüksek.
ay canım. Aynen.
Yani e, e, anne baba rolünü üstlenme ihtimali çok yüksek.
Aynen, aynen. Gerçekten Kurban öyle bir adam zaten. Böyle baba yani. Babaların babası dediğin ne kadar doğru. Havva, eşinin adı da Havva.
Yani Havva ismi genelde e, şöyle söyleyeyim, e, daha böyle yapıcı, daha sakin bir yaratılışa sahip.
Aynen öyle vallahi.
Daha daha dengeyi kuran bir enerjisi var ama çok da yorgun bir ruh aslında.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Yani ben Kurban'la ilk tanıştığımda e, nedense bende bir bayram çağrışımı yapıyor yani. Sürekli ben Kurban'a bayram <laughs> bayram demeye başladım bir ara. Düşünebiliyor musun? Ondan sonra Havva benim için o da çok önemli, çok değerlidir. Çünkü Havva olmasa ben Kurban'ı tanıyamazdım. Onun için onları da buradan öpüyorum. Bak Nur Sefa ismi. Nur Sefa çok
Yani e, <clears throat> Sefa ismi, şimdi ben genel yorum yapıyorum, kişiselleştirmiyorum.
benim
E, Nur Sefa ismi hep başkaları için kendini, ya şöyle söyleyeyim, aslında hayata pozitif bakan, kendiyle barışık ama çok fazla yanlışlar ve haksızlıklarla mücadele etmek zorunda. Kendini ifade etme konusunda mücadele etmek zorunda kalır.
Ya bak bunlar aslında isimle bak sen anlattıkça mesela o kadar çok tanıdığım insanları ismiyle evet diyorum sana. Yani böyle böyleler. Ne kadar önemli, ne kadar değişik. Mesela Duru, Duru, Duru dediğim zaman ben, benim bir tane de Durum var çünkü hayatımda. Ee, Duru yani.